Vakti şerifler hayrola aziz dostlar. Hayırlar fethola, şerler defola.
1946 senesinin 5 Mayıs günü Bursa'nın 400 senelik yerleşik ailelerinden birine mensup olan Kamil Bey ile İstanbul'un köklü ailelerinden Bakırköylü Nermin Hanım'ın bir erkek çocukları olur. Kamil Bey o yıllarda yükselen milli hislerle oğluna Tuğrul ismini koymak ister. Babası Nuh Efendi ise bu çocuk Ömer gibi adil olsun diyerek bu isme bir de Ömer ismini ekler. Nermin Hanım ve Kamil Bey çiftinin Ömer Tuğrul'dan başka bir de 1956 yılında Şeyma isminde bir kız çocukları olmuştur. Pederi alileri Kamil Bey, Bursa İsmail Hakkı Asitanesi Şeyhi Faik Efendi'nin, valide-i muhteremeleri Nermin Hanım ise Tekirdağ Kadirahanesi Şeyhi Ahmet Veliyüddin Efendi'nin torunudur. Efendi Hazretlerinin dünyaya geldiği Bursa'nın Maksem mahallesinde Karabaşı Veli Tekkesi'ne bitişik olan 3 katlı 7 odalı konak sadece bir ev değil, adeta eski Türk yaşantısının inceliklerinin yaşatıldığı bir eğitim yuvasıdır. Ailede tasavvuf neşesi yaşatılmakta, aile terbiyesi tasavvuf terbiyesiyle meczolunmaktadır. Tuğrul İnançer'in ilk tahsili Çalıköy'ündeki okulun 3 basamaklı büyük hasır döşeli odasında başlar. Ardından 2 sene Mithat Paşa, 3 sene Süleyman Çelebi İlkokulu'nda devam eder. Babası Kamil Efendi mesafeli ve vakur bir zat olduğundan efendi daha çok dedesiyle vakit geçirir. Hatta kendi ifadesiyle 16 yaşına kadar dedesinin kucağına oturur. Tuğrul İnançer ilk manevi terbiyesini dokumacılık yapan bu zattan alır. Nuh Efendi tezgahta çalışırken okumaya pek meraklı torununu yanına alır ve ilmi, tarihi, edebi eserler okutur. Görünürde tezgahta çalışırken sıkılmamak adına yapılıyor gibi duran bu faaliyet aslında torunu Ömer Tuğrul'u yetiştirmek ve okumaya teşvik gayesini taşır. Ömer Tuğrul'un okumadığı zamanlarda Nuh Efendi, La ilahe illallah, Nur Muhammed sallallah diyerek, ilahiler okuyarak atar ilmekleri. Böylece Ömer Tuğrul küçük yaştan itibaren dedesi tarafından dokunur ve kulağı zikir sadaları ile, ilahilerle dolar. Bir zaman sonra Maksem mahallesindeki Başçı İbrahim Efendi Camii'ne Hafız Saadettin Kaynak'ın talebesi olan Tahir Karagöz Fahri Müezzin olacak. Tuğrul İnançer ilk musiki eğitimini, Hicaz makamında ezan ve nühüft durak okumasını ondan meşk edecektir. Yine o dönemlerde Tuğrul İnançer Yeşil Camii İmamı Hafız Kadri Efendi'den de İsfahan makamını meşk eder.
Osman Gazi Ortaokulu'nda 1. sınıftayken bariton sesiyle dikkat çeker ve Bursa Öğretmenler Derneği'nde piyano hocası olan Viyana Konservatuvarı'nda vazife yapmış Hamdi Daner'den Batı müziği eğitimi alır. Orta üçün son ayında yapılan müsamerede "Ömrün şu biten neşvesi tam olsun erenler" şarkısını okur. Hatta yaşından beklenmeyecek bu tercihi sebebiyle bir hocası "Bu biraz ağır olmadı mı Tuğrul?" der. Evet, o daima yaşından olgun ve daima kemal sahibidir. Nitekim ortaokul sonrasında da bu olgun hali ve gözlükleri sebebiyle doktor lakabıyla anılmıştır. Ortaokul bitmeden bu müzik bana beni anlatmıyor der ve Batı müziği derslerini bırakır. O, annesinin radyodan dinlediği Alaaddin Yavaşça ve Recep Birgit'in sesine, anneannesinin çaldığı uda, dedesinin dokuma tezgahında okuduğu ilahilere vurgundur. Ruhunun neşesini Türk müziğinde bulmaktadır. Bu sebeple Bursa Mektebi Sultanisi yani Bursa Erkek Lisesi Edebiyat Şubesi'nde okuduğu yıllarda Bursa Musiki Cemiyeti'ne gitmeye başlar. Burada hocası Erdinç Çelikkol ile birlikte güfte tahsihi çalışmaları da yapar. Aynı zamanda Ulu Cami'de Kur'an-ı Kerim'de tashihi huruf hocası Adalı Hafız diye bilinen Ahmet Hızal'dan teravih namazının enderun usulünü öğrenir, müezzinlik yapar. Kur'an-ı Kerim'e vukufiyetini ilerletir. Okumak onun en büyük tutkusudur. Mesela babasının götürdüğü maçlarda sahaya değil, insanların oturmak için yerlere serdikleri gazetelere bakar. Hatta çocukluğunda Bursa Altıparmak'ta sergiye açılmış gazetelere okuyayım derken babasının elini bırakıp kaybolduğu da vakidir. Bu ilgisi okul yıllarında da devam eder. İstanbul'a anneannesini ziyarete gittiğinde Servet-i Fünun'un basıldığı Matbaa-i Hayriye'nin imtiyaz sahibi anneannesinin babası Hayrettin Efendi'den kalan kitaplarla vakit geçirir. Bütün bu okumalardan sonra görür ki her kitap yazarının kanaatini yansıtmakta, şahsi görüşlerini sergilemektedir. Böylece bir konuda yazılmış tek bir kitabı değil, muhtelif görüşleri mukayeseli olarak incelemeyi şiar edinir ve ilerleyen yıllarda da sevenlerine kitap okumayın, konu okuyun diye tavsiyede bulunur. Lisenin ardından İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanır. Asıl maksadı askeri hakim olmaktır. Üniversitede okuduğu yıllarda babasına yük olmamak için avukat katibi olarak çalışmaya başlar. Mezuniyetinin ardından hakim olma kararından vazgeçer. Askerlik vazifesini 1974 yılında Tuzla Piyade Okulu'nda ifa eder ve ardından 21 sene muhtelif şirketlerde yöneticilik, müşavir avukatlık yapar.
1966 yılında Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne intisap eder. Cemiyete imtihansız kabul edilen sayılı isimlerden olur. Cemiyette sadece meşklere katılmakla kalmaz, cemiyetin duvarlarının örülmesinden sobanın yakılmasına, cemiyetin sözleşmelerinin hazırlanmasına kadar her sahada hizmet eder. Onun en sevdiği şey bu kültüre hizmet etmek, bu kültüre hizmet edenlere hizmet etmektir. Ömür boyu hayat arkadaşı olacak sevgili zevcesi Erişal İnançer'le de Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde tanışır. 30 Nisan 1976'da evlenirler. Bu evliliklerinden Eren Hanım ve Emrecan Bey dünyaya gelir. Kültürümüzün derinliklerine indikçe ulaştığı her noktada tasavvuf neşesini görür. Aradığı da budur zaten. Böylece yolu Konya'ya çıkar. 1971 yılında ihtifaller için geldiği Konya'da devrin son Mevlevi mürşitlerinden olan Süleyman Hayati Dede Efendi ile tanışır ve ona intisap edip tasavvuf neşesini tahsile başlar. Bu yolda her türlü meşakkate katlanır. Buna hafta sonları İstanbul'dan Konya'ya 12-13 saatlik yol kat etmek de dahildir. Tuğrul Bey bazen 1-2 saat dahi olsa dedeyi ziyaret etmek için bu çilelere göğüs gerer. Ondaki aşk istidadı bu mihnetleri kendine zevk edinmesini sağlar. Bu aşk ile geçen yılların ardından Süleyman Hayati Dede, Ömer Tuğrul Bey'i İstanbul Sahaflar Çarşısı'nda Sahaflar Şeyhi olarak da bilinen, o yıllarda Karagümrük'teki Cerrahi Hastanesi'nde irşatla vazifeli olan Muzaffer Ozak Efendi Hazretlerine yönlendirir. Muzaffer Efendi ile karşılaşmaları oldukça ilginçtir. Muzaffer Efendi huzuruna gelen bu uzun boylu, nazik bünyeli, gözlüklü genci görür görmez, "Oo, hoş geldin Hazreti Mevlana" deyivermiştir. Bu andan itibaren fiziki sahada 11 sene, manayı hakikatte ebediyete kadar sürecek bir yakınlık başlar. Onun Muzaffer Efendi'ye olan muhabbeti kadar Muzaffer Efendi'nin de ona karşı ilgi ve sevgisi vardır. Vakarı ve olgun duruşu sebebiyle Muzaffer Efendi ona Ertuğrul Bey diye hitap ederlermiş. Tuğrul Bey 21 yaşındayken cemiyette tanıştığı daha henüz 17 yaşında olan genç bir dostu vardır. Ahmet Özhan. Tuğrul Bey kendisi gibi tasavvuf neşesini ilk olarak ailesinden alarak büyüyen ve zamanla meşhur bir ses sanatkarı da olan dostu Ahmet Özhan'ı Muzaffer Efendi ile tanıştırmış, böylelikle onun da tasavvuf kültürüne ve bu neşeye hizmet etmesine rehberlik etmiş olur. Muzaffer Efendi tasavvuf neşesiyle yoğrulmuş kültürümüzü dünyanın dört bir yanında, özellikle Amerika'da yaymaktayken bu seyahatlerde Tuğrul Bey de yanındaydı. Tuğrul Bey bu yıllardan itibaren kendi iş hayatından, aile yaşantısından, hasılı her şeyinden feragat ederek mürşidine ve bu kutlu yola hizmetle meşgul oldu.
Tekke ve zaviyelerin sırlanması ile birlikte Karagümrük'te bulunan Cerrahi Asitanesi de bir kültür ocağı olarak yaşamaya devam etmiş, tasavvuf musikisi sahasında hizmet eden bir dernek vasfını almıştı. Muzaffer Efendi bu derneği bir vakıf haline getirerek bu hizmetleri ölümsüz hale getirmek muradındaydı. Bu hususta da hizmet edecek olan yine Ertuğrul Bey oldu. Türk Tasavvuf Musikisi ve Folklorunu Araştırma ve Yaşatma Vakfı'nın kuruluş muamelelerini Tuğrul Bey gerçekleştirdi. Ömer Tuğrul İnançer, Kudüm, Bendir ve Halile gibi ritim sazlarına ilgi duymuş, musikimizin en temel unsuru olan bu ritim sazlarda maharet kesbetmiş, TRT'de misafir sanatçı olarak görev almıştır. Hatta Alaaddin Yavaşça Aynalı Kavak Kasrı konserine saz heyeti oluştururken, Tuğrul'u da davet edelim, o ritim vurmuyor, eseri çalıyor diyerek bu maharetini takdir etmiştir. Tuğrul Bey 1971'den beri gittiği fakat mıtrıba çıkmadığı Şeb-i Arus ihtifallerinde Cinişen Tanrıkorur'un davetiyle ilk defa 1980 senesinde Mıtrıp'ta bendirzen olarak yer aldı. Ciniçen Tanrıkorur'un Beyati Araban makamındaki Mevlevi ayininin icra edildiği bu törenlere Ahmet Özhan da ayinhan olarak katıldı. O tarihe kadar ayinlerden önce saz semailerinin ve peşrevlerin çalınması adeti söz konusuydu. İlk defa 1982 senesinde Ahmet Özhan, ayinden önce ilahiler okuyarak bu musikinin kamusal alana taşınmasında ciddi bir adım atmış oluyordu. Şeb-i Arus merasimlerine olan hizmetleri bu yıldan başlayarak aralıksız olarak 42 sene sürmüş ve yine uzun yıllar Ahmet Özhan'ın İstanbul Tarihi Türk Müziği Topluluğu'nun refakatinde gerçekleştirdiği konserlerden sonra Konya Türk Tasavvuf Musikisi Topluluğu'nun icra ettiği Mevlevi mukabelesi öncesinde Mesnevi dersleri vermiş, geleneğimizde olduğu üzere mukabele öncesi Mesnevi şerhi adetini ihya etmiştir. Sevgi, muhabbet ve hizmet dolu 11 yılın ardından Muzaffer Efendi'nin 1985 yılında Hakk'a yürümesiyle geride bıraktığı hizmetleri sürdürme vazifesi Safer Dal Efendi'dedir. Tuğrul Bey, Safer Baba olduğu yıllardan itibaren yakın olduğu, sabahlara kadar süren manevi sohbetlerinden istifade ettiği Safer Efendi'nin dervişi ve ona en ziyade hizmet edenlerdendir artık. 1992 yılının Kasım ayında tanışmaları yıllar öncesine uzanan Celalettin Çelebi'nin Mekke'de görmüş olduğu manevi bir işaretle destar sarmaya icazet vermesiyle postnişin olur. 1971'de Süleyman Hayati Dede'ye intisabı ile başlayan Mevlevi seyri suluku, Ahmet Bican Dede'den 1979'da tamamlanan Sema Meşki, 1992 yılında Celalettin Çelebi'nin verdiği icazetle taçlanmış olur.
29 Aralık 1992'de Galata Mevlevihanesi'nde icra edilen mukabelede Celaleddin Çelebi'nin emri ve izniyle ilk defa postnişin olarak yer alır. Cüneyt Kosal başta olmak üzere muhtelif müzisyenler tarafından Saferdal Efendi'nin büyük gayretlerle kaydettiği ilahiler zamanla notaya alınmış, tüm bu eserler Türk Tasavvuf Musikisi ve Folklorunu Araştırma ve Yaşatma Vakfı'nın hizmetleri ve Ahmet Özhan'ın icraları ile Türkiye ve dünyaya yayılmıştır. Ömer Tuğrul İnançer ve Ahmet Özhan bu hizmetlere 1991 yılında Kültür Bakanlığı bünyesinde kurulan İstanbul Tarihi Türk Müziği Topluluğu ile devam edecektir. Ömer Tuğrul İnançer hem hukuki bilgisi hem de musikiye olan vukufiyetinden ötürü sevgili dostu Ahmet Özhan'ın teklifiyle topluluğun kurucu sanatçı müdürü olur. Bu topluluk vasıtasıyla klasik ve dini musiki külliyatımızın, mehter marşlarımızın derlenmesi ve neşredilmesinde büyük gayretler gösterir. Bu suretle kaybolmakta olan ilahilerin, durakların, nefeslerin, ayinlerin, mehter marşlarının halka ulaşmasına hizmet eder. Müdürü olduğu bu toplulukla Ahmet Özhan'ın sanat yönetmenliği ve solistliğiyle Uzak Asya'dan Güney Amerika'ya, Afrika'dan Orta Asya'ya, dünyanın dört bir köşesine kültürümüzü ve tasavvuf neşesini taşımış ve tanıtmıştır. Kendi ifadeleriyle işten değil, yaştan emekli olduğu 2011 senesine kadar bu vazifesini sürdürür. 1999 senesinde Safer Efendi'nin ahirete irtihaliyle vakfın hizmetleri kendisine tevdi edilir. Bu tarihten itibaren İslam'a ve insanlığa hizmetlerini, tasavvuf kültürü ve neşesini yaşatma faaliyetlerini vakıf başkanı olarak sürdürür. Gerek kamuya açık, gerek hususi sohbetlerinde daima Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan muhabbeti vurgulayan Efendi Hazretlerinin irşad ile geçirdiği vaktin tıpkı Efendimiz gibi 23 sene olması da gören gözler için yeterli bir delildir. Hizmetleri sadece vakıfla sınırlı kalmaz. 1974 yılında başladığı mesnevi sohbetleri zamanla konferanslara, televizyon konuşmalarına, sempozyumlara dönüşür. Harvard, Oxford, Yale, Columbia, Toronto, Bosna, Roma, Bergamo gibi üniversitelerdeki konferanslardan sahur ve iftar programlarına kadar her yerde Hz. Peygamber'e ve Ehl-i Beyt'e olan sevgiyi nakşeder. Efendi Hazretlerinin konuk olduğu televizyon ve radyo programlarının yanında Dinle Neyden, Ateş Aşk ve Ömer Tuğrul İnançer'le Türk Musikisi Tarihi, İstanbul Tarihi Türk Müziği Topluluğu'nun kadim eserleri icra ettiği ve Ahmet Özhan'ın solisti ve sunucusu olduğu TGRT ve TRT'de yayınlanan musiki programları ve yine Ahmet Özhan'la birlikte gerçekleştirdikleri Şarkılar Seni Söyler ismindeki televizyon programları bulunmaktadır.
Efendi Hazretleri özellikle Balkanlarda tasavvuf kültürünü yaşatan ocakların ıslahı, yeni ocakların uyandırılması hususunda yoğun bir gayret sarf etmişlerdir. Balkanlarda hiçbir ocak yoktur ki Efendi Hazretlerinin eli değmemiş, Efendi Hazretleri o ocağı geleneğe uygun bir şekilde ihya etmemiş olsun. Balkanlardaki hizmetler bununla sınırlı kalmaz. Ecdat eserlerinin ihyası ile iştigal eden kendi ifadesiyle TİKA'mıza rehberlik etmiş, özellikle Balkanlarda ve dünyanın dört bir yanında bulunan ecdat yadigarlarının ihyasında büyük hizmetleri olmuştur. Hatta bu özellikleriyle kendisinden asrımızın sarı saltuğu olarak bahsedilmiştir. Efendi Hazretleri doğruları kesin bir dille söylemekten çekinmez, bunu da kendine has üslubuyla ifade ederdi.
Böyle söyleyince sert konuşuyor Tuğrul diyorlar. Ya ben razıyım öyle demelerine. Yalan konuşuyor diyebiliyorlar mı? Yanlış konuşuyor diyebiliyorlar mı? Yalan mı?
Bu nedenle dışarıdan bakıldığında celalli görünürdü. Bu durumu kendisi de sık sık "Benim adım Ömer" diyerek ifade buyurmuşlardır. Piri Muhammed Nureddin Cerrahi Hazretlerinin bir duası vardır ki bu kendisine mensup olanların vefatlarını bilmeleri ve bildirmeleri niyazıdır. Bu duanın tecellisi olarak Efendi Hazretleri vakıfta ikram etmek üzere pişirilecek ekmekler için un beklendiğinin söylenmesi üzerine biz o ekmeği göremeyiz. Vakfın restorasyonunda oluşan gecikmeler nedeniyle de bunları bizden sonra gelenler tamamlasın buyurmuştur. 4 Eylül 2022 Pazar günü sevenleri kendisini bir daha görmek ümidiyle beklemekteyken o gözlerini bu dünyaya kapamış, ebedi olan ahiret yurduna göç etmeyi tercih etmiş, geride gözü yaşlı sevenlerini, Türkiye ve dünyanın dört bir yanında onun hizmetleri sayesinde hakikati diniye ve tasavvuf neşesiyle tanışan insanları, çoğunluğunu kendi okumuş olduğu kitaplardan oluşan Ömer Tuğrul İnançer Kütüphanesi'ni, akıcı ve aşikane bir üslupla kaleme aldığı kitaplarını ve nasihatlerini geride bırakarak yine kendi ifadesiyle ahirete doğmuştur. Devlet ricalinin ve sevenlerinin de iştirakiyle 5 Eylül Pazartesi günü ikindi vakti Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından ebedi hizmet kapısı olarak gördüğü Karagümrük'teki Asitane-i Hazreti Pir'in türbesindeki manevi istirahatgahına sırlanmıştır. Efendi Hazretlerinin de sık sık ifade buyurdukları üzere Allah dostları ölmezler, olurlar. Ebedi bir hayat, taze can bulurlar. Bu hakikat Efendi Hazretlerinin ardından yazılan bir mersiyede şu şekilde ifadesini bulmuştur. Medhiya, hake düşüp de ver kulak, şeyhin ne der? Kından ayrıldım da cana, zülfikar oldum bugün.
Bizlerden hoşnut ve razı olsun.